Merhaba arkadaşlar. Ö S Y M Y K S sonucunu yarın açıklar mı? Ayrıntılarıyla aktaracağım. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi şunu aktaralım ki sizlere. Ö S Y M yarın itibariyle Y K S sonuçlarını açıklayabilir. Yani en ihtimal yarın. Zaten ondan sonraki gün on yedi Temmuz oluyor ve haliyle de e, biliyorsunuz ki sonuçların açıklanacağı gün. O nedenle açıklanırsa açıklanırsa yarın açıklanır. Ki bizim tahminimiz açıklanır mı? Bence açıklanır. Yani bizim düşüncemiz kanal olarak açıklanacağı yönünde yarın itibariyle. Yarın sabah saatleri itibariyle Ö S Y M Y K S sonuçlarını açığa kavuşturacaktır diye tahmin ediyorum. Yani çarşamba gününü bekleyeceklerini zannetmiyorum ben Ö S Y M'nin. O nedenle yarın itibariyle sabah saatlerinde bir haber alabilirsiniz. Bir bildirim gelebilir Ö S Y M Y K S sonuçlarını açıkladı diye. O yüzden de zaten haberleri kaçırmamak için hemen bize abone olmayı unutmayın. Çünkü açıklandığı anda sizlere açıklandı bildirimi gelecek ve sizler de hiç beklemeden girebileceksiniz siteye. Ee, dediğim gibi e, bir sabah saatlerinin açıklandığında birkaç saat muhtemelen bir çökme, yoğunluk olacaktır. Yani zor gireceksiniz. Onu belirteyim. Ee, girerken e, birkaç kere kasma vesaire olacak. Birkaç kere deneyin, baktınız olmuyor, bir on dakika sonra tekrar deneyin. Tabii ki sabırsızlanacaksınız biliyorum, ee, ama yine de bu şekilde yaparsanız daha sağlıklı olur site açısından da, sizin girmeniz açısından da. Aktaracaklarım bu kadar. Umarım yarın açıklanır. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.